Ailede huzur için dokuz S. Uzman Cemil PASLI. Aile, farklı hayatları aynı çatı altında buluşturan, aralarında kurduğu nakış misali bağlar ile birbirlerine geçmelerini, birbirlerini bütünlemelerini ve güçlenmelerini sağlayan muhteşem birlikteliğin adıdır. Akrabaların da başka evlerde yaşasalar bile aslında görünmez bir cam çatı altında birleşen insanlar olduğunu düşünmek yanlış olmaz. O halde aile demek, birlik demektir, birlikte dirlik demektir. Modern zamanların aile üzerindeki en derin etkisi, birlik duygusunu zedeleyerek aile bağlarını gevşetmesidir. Ekonomik özgürlüğe sahip aile bireylerinin hayatlarını dilediğince sürdürebilen bağımsız insanlar olma iddiasıyla birbirinden uzaklaşması, modern toplumların en acı tecrübelerindendir. Oysa aile bireyleri birbirlerine sadece maddi anlamda değil, aynı zamanda manevi anlamda da muhtaçtır. Sadece birbirlerini yedirip giydirmekle değil, duygusal ve zihinsel anlamda da beslemekle yükümlüdür. Birlikte ama yalnız yaşamak değil, bir ve beraber yaşamaktır aile. Muhterem Cemil Bey'in bu kıymetli eseri ailelerimiz için birlik çağrısı yapıyor, aile birlikteliğimizi korumanın ve güçlendirmenin yollarını anlatıyor. Sofradan seyahate, sayfadan seccadeye uzanan bir birliktelik şuuru aşılıyor. Sevgi ve samimiyetle birliği, yani huzur ve güven dolu bir aile ilişkisini öneriyor. Bize düşen ise ona kulak vermek ve teşekkürlerimizi arz etmek. Ailelerin, ailelerin ihtiyacı olan önerilerin inancımızdan güzel örnekler eşliğinde vererek kolay, akılda kalıcı, anlaşılır ve mütevazi bir üslupla sunulması okumayı ve uygulamayı kolaylaştırmaktadır. Okurların bu önerileri bilgi dağarcığından hayatı güzelleştirme becerisine kolaylıkla yüceleştireceğine inanıyorum. Tüm ailelere ısrarla okuyup uygulamalarını öneriyorum. Bu eseri sadece aile mutluluğu için değil, tüm insan ilişkilerinde düşününce hayalen bile olsa uygulanmış olması toplum huzurunda ideal ölçülere çekileceğini ümit ediyorum. Toplumun özü olan aile mefhumunu sağlam kurmak ve huzur ile devam ettirmek bir devlet idare etmek kadar maharet gerektirir. Baba olmak, ana olmak kolaydır. Ancak o kariyeri devam ettirmek hayatın bütün kazanımlarını muhafaza ölçüsünde beceri ister. Kitap aile konusunda ummandan bir katre, lakin çöl bitkisine can suyu niteliğinde kısa, öz ve anlamlı tespitleriyle bize bir iksir buketi sundu. Bilişim çağında uzakları yakına getirirken yakınlardan uzaklaşıldı ve gönüllerde çöl ikliminin sertliğinden yansıyan kuraklıklar aile içerisinde iletişim arızalarını gün yüzüne çıkardı.